Yerlerine yönelik sert müdahaleler yapılıyor. Türkiye bu tablo karşısında duyduğu endişeyi dile getirmek üzere bir açıklama yayımladı ve o açıklamada bu saldırılar aynı zamanda Avusturya hükümetinin tutumu da tepki çekti, eleştirildi. Dışişleri Bakanlığı aynı zamanda Avusturya'nın Ankara Büyükelçisi'ni de Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Saatler 11.30'u gösterdiğinde Büyükelçinin bakanlığa gelmesi bekleniyor. Biz de o görüşmenin detayları için takipteyiz. Peki Dışişleri Bakanlığı o açıklamada nelerden bahsetti? Hemen detaylarına bakacak olursak. Terör örgütü PKK propagandasına müsaade edilmesi, terör örgütünün sembollerinin kullanılmasına göz yumulması asla kabul edilemez ifadelerine yer verildi yapılan o açıklamada. Ayrıca PKK'ya destek veren bu gayretlerin beyhude olduğunun bir kez daha altı çizildi. Evet, tekrar edelim, ne yazık ki Avusturya'nın başkenti Viyana'da PKK yandaşlarının o terör örgütüne yönelik terör örgütü protestoları kaç gündür devam ediyordu. Avusturya hükümeti de PKK yandaşlarına bu noktada destek veriyordu. Tabii Türkiye bu desteğe, Avusturya hükümetinin bu tavrına tepki gösterdi, bir açıklama yayımladı ve o açıklamada bu tutum, bu davranış eleştirildi. Aynı zamanda Avusturya'nın Ankara Büyükelçisi de Dışişleri Bakanlığı'na davet edildi. Saatler 11.30'u gösterdiğinde Büyükelçinin Dışişleri Bakanlığı'na gelmesi bekleniyor. Biz de burada o görüşmenin ayrıntıları için bekliyoruz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.